You know this sound in the middle of the night, in the middle of the night, just call my name. I'm yours to tame in the middle of the night.
Için neden bu kadar önemli? Fazla paraya ihtiyacın olan bir durum mu var?
Parayı bu kadar düşünmek yorucu değil mi ya?
Yorucu. Para düşünmemek için para kazanmak istiyorum. Para bir engeldir. Daha doğrusu parasızlık yapmak istediğin şeylerin önünde bir engeldir. Para düşünmemek için paranın olması lazım.
Yok ya. Yani parasız da bir sürü şey yapılabilir bence.
Sana öyle geliyor. Kafada para hesabı olmadan şuradan şuraya gitmez aslında insan. Mesela bana gündelik bir kaygı söyle.
Mesela şu anda eve nasıl gideceğim?
Paran olsa kaygılanmazsın. Çözümü var.
Trafik var, işe geç kalacaksın. Al sana kaygı.
Paralı adam başarılıdır. Güçlü kalsa beklenir. Sorun yok.